Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te, Migros Market'e çok güzel çiçekler, kasımpatılar gelmiş. Hepsi birbirinden güzel, rengarenkler, pembesi, sarısı, beyazı çok güzel. Buket gibi duruyorlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzeller, harikalar, hepsi birbirinden güzel. Fiyatı yüz altmış dört doksan beş bunun, yani saksıya aldığınız uzun yıllar toprağa dikseniz bahçe toprağında yetişebilen güzel bir çiçektir. Bu kasımpatı çiçeği. Kalonşolar satışta, rengarenk, hepsi birbirinden güzel. Şöyle göstereyim sizlere, bolca var. Bunlar yine uzun ömürlü çiçekler ve çok da güzeller. doksan yedi doksan beş bunun da fiyatı arkadaşlar. Çok güzel. Burada harika üç köklü sümbül var ama henüz bunun fiyatını göremedim. Hemen fiyatına bakıp sizlere paylaşacağım. Böyle yüzde yirmi beş indirimli üç soğan var bir tanesinde. Çok güzeller. Harika. Bakın şöyle bir top değil. Bakın böyle bu bir saksıda, arkada yine geleni var. Çok güzel. üç tane iri boyutta soğan var bu sümbül çiçeğinin saksısında. Tek adet almak istiyorum diyorsanız tek adet de var yine satışta. Hemen onlara doğru da geçiş yapacağım şöyle. Şöyle dönelim. Orkideler var burada. Bakın yüzde yirmi beş indirimli, çift dallı ve güzel köklü, bolca canlı, güzel diri yapraklılar. Beyaz ve lila renkleri, mor renkleri yoğunlukta. altı yüz yetmiş dört T L dışarıdan alacak olursanız bir orkide çiçeği iki üç bin liradan aşağı değildir. O nedenle bu çiçeğin fiyatı burada uygun. doksan yedi T L'ye şöyle ben tek almak istiyorum, biraz da uygun olsun diyorsanız böyle tek şekilde de satışta olan sümbül çiçekleri var. Büyükleri de yüz doksan dört T L'ydi arkadaşlar. Buradan üst taraftanmış onlar. Bu üst taraftan o tarafa taşıdığını söyledi. Onlar da yüz doksan dört T L, yani aslında oradan alıp üç köklü almak daha mantıklı. üç tane kocaman sümbül çiçekleriniz olmuş olur. Yine burada bolca orkide var. Bunlar yine yüzde yirmi beş indirimde. Bunlar fiyatı daha da uygun. Bakın şöyle rengarenk. Hepsini sizlere tek tek göstermek istiyorum bu güzelliklerin. Eğer ki sevdiğinize, sevdiklerinize, annenize e, çiçek almak isterseniz bence tam zaman. Şu an indirimde olan çiçekler bunlar. Kaçırmayın bu fırsatı arkadaşlar. Bakın çok güzeller. Rengarenk. Burada farklı bir ton var. Böyle turunculu, pembeli. iki üç renk karışımı var kendisinde. Sarısı. Bundan ileride büyük boyda var bir tane. Onu da göstereyim sizlere. Bu iri boyutta olanı. Evet. Şöyle. Evet. Yine aynı cins. Sadece çiçek olarak iri boy. Gayet güzeller. Bunlar tahmini dört yüz T L fiyatı. dört yüz T L orkide alacaksınız. Dışarıda asla bulamazsınız bu fiyatı. Çiçekler, çiçekçilerde dışarıda iki üç bin liradan başlıyor bu çiçekler. Eğer ki orkide özellikle dışarıdan almak isterseniz. O nedenle orkide almak istiyorsanız Migros Market'e uğrayın ki e, sizler de pahalıya almamış olun. yüz kırk dokuz T L böyle buketler var. Bakın bu görmüş olduklarınız yüz kırk dokuz T L. Daha pahalıya da var. Bu tarafta yine onları da göstereceğim sizlere. Buket almak istiyorum ben sevdiğime diyorsanız ya da annemize, sevdiklerimize. Burada dört yüz kırk dokuz T L'ye güller var. Biraz solgun bunlar ama yine karar sizin. Ben göstereyim sizlere. Papatyalar var yine iki yüz kırk dokuz T L'ye.
Evet, üç yüz doksan dokuz doksan beş yani dört yüz T L orkidelerin fiyatları arkadaşlar. Gayet güzeller. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone, abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.